Merhaba, ben Taner. Bugün de L G marka G L sekiz yüz elli model yirmi yedi inçlik bir monitörün kutu açılımı yapacağız. Bakalım ne özellikleri varmış, hep birlikte göreceğiz. Şimdi dilerseniz önce kutunun ön yüzüne bakalım. Gördüğünüz gibi ön yüzünde şu aşağıda Ultragear yazıyor. Şuraya bakarsak burada herhangi bir şey yazmıyor. Ultragear olduğunu görüyoruz. Şurada küçük bakarsak şurada yüz kırk dört hertz olduğunu, bir milisekund tepkime süresi olduğunu görüyoruz. Grey'den griye, yani griden griye kadar. Çözünürlüğü buraya vermişler. Nano I P S bir monitörmüş burası. Aynı zamanda FreeSync ve G-Sync özellikleri varmış. Yan tarafına bakalım. Şu yan tarafında gördüğünüz gibi Ultragear tam model ismini buraya yazmışlar. yirmi yedi G L sekiz yüz elli yirmi yedi inç, yani altmış dokuz santimetreymiş ekranın çapı. Nvidia G-Sync özelliği varmış. yüz kırk dört hertz olduğunu görüyoruz. bir milisecond tepkime süresi varmış. Nano I P S bir ekran türü varmış. H D R özelliği de olduğunu görüyoruz. Şurada web sitesi yazmışlar. Bu taraf yüzünde açılmış halinin resimleri var. Diğer tarafa bakarsak burada herhangi bir şey yazmıyor. Şurada bir etiketi var. En altına bakarsak en altta da bakalım, şöyle açalım. En alt tarafını şöyle açalım. Görüyorsunuz şu an en altta da yine aynı şekilde özelliklerini kısaca buraya yazmışlar. L G modeli de buraya görüyoruz. Dilerseniz şimdi bunu buradan açmaya başlayalım. Şuradaki bakın açma yeri var. Şuradan boydan boya açıyorum şunu şuradan. Önce kenarını açalım. Tamam, bir de bu tarafa açalım. Boydan boya açıyorum bunu. Tamam. Açıldı. Hatta şu yüzünü size doğru çevireyim. Siz de görün tamamını. Ne olduğu içerisinde, kutunun içerisinde bakalım. Şöyle açıyoruz. Şöyle açalım. Önce çıkart parçaları teker teker çıkartalım. Şurada görüyorsunuz ayağı var. Açalım ayağını. Şu şekilde bunu buraya koyuyorum. Şimdi bir parça daha var şurada. Zannediyorum bu da gövdesi tamamen üzerine takılacak. Şimdi bunu da açalım.
Bayağı bir sarmışlar bunu. Sıkıca. Şurasını açalım. Tamam, çıktı. Gövdesi zannedersem bunun plastik gibi. Şurası metal takılacak yerleri. Şurada ayak var. Ayağı şuraya takılması gerekiyor. Dilerseniz takalım şimdi bunu. Takalım hadi. Bakın şöyle şurada bir yeri var. Bunu buraya takıldı bu şekilde. Ama sabitlemek için bir vidası olması lazım. Altından elimi şöyle tutuyorum. Bakın burada bir vida var. Şu vidayı gördüğünüz gibi sıkılıyorum. Sağa doğru çevirerek ayakları gövdeye sabitlemiş olacağız bu şekilde. Birkaç kez döndürmek gerekiyor. Tam sabitlemesi için tam oldu. Gövdeye oturmuş oldu bu şekilde. Bakalım başka neler çıkacak içinden. Şurada aksesuarlar yazıyor. Bir kutu var. Bunu çıkartıyorum. İnce uzun bir kutu. Birazdan bakarız. Monitörün kendine bakalım. Şöyle sıkıca burayı, şu köpüğü çıkartıyorum buradan. Dikkatlice evet, arkadan atıyorum buradan aşağıya. Monitörümüz bu şekilde geldi. Hatta şunu da çıkartayım. Burada başka bir şey yok. Sadece monitör kalsın. Kaldırıyorum buradan tamamen. Bu kutuyu komple kaldırıyorum. Burada başka bir şey kalmadı zaten. Şimdi monitörümüzü çıkartalım. Üzerindeki poşeti çıkarttık. Bakın şurada geçme yerleri var, şu monitörün takacak yerleri. Bakın şu şekilde şunları buradan şu iki ayağın olduğu yere takıyorum. Hatta siz de görün, şöyle açayım bakın. Bakın şu iki tane yeri var ya. Şuraya yerleşecek. Hep beraber yapalım bakın. Hop. Kilitlendi. Tık diye ses geldi ve kilitlenmiş oldu. Önce monitöre ön yüzünden şöyle bir bakalım. Gerçekten de bayağı büyük bir monitör. Ön kısmında şurada L G markasını görüyoruz. Burada da B sınıfı enerji sınıfı varmış. Onun olduğunu görüyoruz. Nvidia G-Sync sticker da burada var. Şimdi monitörün arka kısmına bakalım. Çeviriyorum.
Görüyorsunuz şurada girişleri var. Burada U S B uzatma kablosunun girişi var. Direkt kendisinin üzerinden şurada iki tane hızlı U S B üç olduğunu görüyoruz. Burada DisplayPort girişi var. Burada iki tane H D M I girişi olduğunu görüyoruz. Burada güç kablosunun gireceği yer var. Şurada da ses çıkışı var. Burada da kocaman şurada görüyorsunuz bir L G logosu var. Modern bir L G logosu olduğunu görüyoruz. Bu monitörün arka tarafında şey yok. Işık yok. Işık saçmıyor etrafa. Sadece monitörün kendisi var. Şurada tam aşağıda bir tuş var. Bu tuşa basarak ekranı gövdeden çıkartabiliyorsunuz. Bakalım acaba aşağıda başka şeyler var mı? Modlar var mı? Ona bir bakalım. Bunu öne doğru çeviriyorum. Yukarı kaydıralım. Tam gözükmüyor ama bakın şuradan görebilirsiniz. Aşağıda da alt ucunda da burada bazı girişler olduğunu görüyoruz. Bakın şurada burada bir mouse var. Menüyü sağa sola kaydırarak oynatacağımız mouse'u burada görebiliriz. Bu da mouse. Yani ekranın kendi üzerindeki ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Bakalım şimdi monitörün ne tarafa doğru dönme hareketleri varmış. Sağa sola dönme var mı? Yok. Ne yazık ki yani bu tarafa doğru çeviremiyoruz. Bunu yapabilmek için direkt gövdeden bunu kendinize doğru çevirmeniz gerekecek monitörü. Yoksa sağa sola doğru kendi gövdesinden dönmüyor. Yukarı aşağıya bakalım. Bakın. Böyle bastırırsanız monitör daha aşağıda. Yukarı çekerseniz de yukarıda oluyor. Bu da güzel bir özelliği. Acaba tilt özelliği var mı? Bakın kaydırma. Zannediyorum var. Bakın şu şekilde monitörün bakış açısını yukarı doğru çevirebilirim. Ya da aşağıya doğru çevirebilirim. Böylece bu monitörde tilt özelliği olduğunu görüyoruz. Sağa sola dönüş yok ama tilt özelliği var. Bakalım başka özelliği var mı? yüz seksen derece dönüş özelliği var mı? Ona bakalım. Çeviriyorum monitörü bu tarafa doğru bakın. Hop. Döndü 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 döndü. Dik konuma geldi. Gördüğünüz gibi bu monitörü dik konumda da kullanabilirsiniz. Pek çok yöne dönmüş olduğunu görüyoruz. Şimdi bunu eski haline getireyim. Az önce monitörü kutusundan çıkarttık ve ne tür girişleri olduğunu gördük. Şimdi kutunun içinden böyle bir aksesuar kutucuğu çıkmıştı. Şimdi bunun içini açalım. Bakalım ne tür aksesuarlar varmış, birlikte görelim. Açıyorum. Bakın önce şurada bir kablo var. Bakalım neymiş bu? Çıkartıyorum poşetinden bunu.
Gördüğünüz gibi bu bir U S B extension uzatma kablosu. Buraya bilgisayara takıyorsunuz. Şurasını da monitörün arka tarafına takıyorsunuz ve böylece monitörün üzerindeki U S B'leri bir hub şeklinde kullanabiliyorsunuz. U S B belleklerinizi takarak, monitöre direkt takarak kullanabiliyorsunuz. Şimdi bakalım başka ne kablolar var. Şurada bir kablo daha var. Açıyorum bunu. Gördüğünüz gibi bu bir H D M I kablosu. Hem ses hem görüntüyü aktaran bir kablo. Bakıyoruz, bir kablo daha var. Açalım bunu da. Gördüğünüz gibi bu da DisplayPort kablosu. Şurada zannediyorum güç kablosu var. Gördüğünüz gibi bu da prize takılacak fişimiz. Şurada da, burada aynı zamanda da toprak hattı olduğunu da görüyoruz. Şurası da monitör arkası takılacak güç kablosu. Kutudan çıkan başka bir şey daha var. Açıyorum. Burada gördüğünüz gibi kabloları bunun arasından geçirmeniz için bir organizatör plastik parçası. Bunu da kenara alıyorum. İçinden şöyle minik bir şey çıkıyor. Bu nedir acaba? Bakın. Çok küçük. Şöyle bir, zannediyorum bu takılınca kabloların aradan geçmesini sağlayan yine bir düzenleyici organizatör bir şey zannedersem. İçinden bir de C D çıkıyor. Gördüğünüz gibi Owner's Manual, yani kullanıcı kılavuzu varmış bunun içerisinde. Tabii şimdiki bilgisayarlarda kimse C D kullanmıyor ama eski bir bilgisayar kullanıp bulursanız oradan kullanabilirsiniz bu C D'nin içinde neler olduğunu. Bazı kitap broşürler çıkmış içerisinden. Gördüğünüz gibi burada renk kalibrasyon ayarının yapıldığını gösteren bir kağıt var. Bakalım başka neler var. Burada içinden ne tür parçaların çıktığını gösteren bir kılavuz var. Açıyorum. Nasıl bağlayacağınızı, neler yapmamanız gerektiğini anlatmışlar. Başka ne var? Başka da bir şey yok. Geçiyorum bunu da.
Burada bir de ürün etiketi var. Şu şekilde aynı monitörün benzer modellerini buraya yazmışlar. En üstte görüyorsunuz şurada yirmi yedi G L sekiz yüz elli monitörün enerji sınıfını ve enerji tüketimini yazmışlar. Bakalım başka ne var? Bir de garanti belgesi var L G'nin. Açıyorum. Toplam azami tamir süresi şurada gördüğünüz gibi azami tamir süresi yirmi iş günüymüş. Açalım, başka ne var burada? Burada gördüğünüz gibi garanti süresini de şuraya yazmışlar. Tam iki yılmış garantisi. Kapatıyorum bunu da. Başka ne var? İçinden bir de şöyle bir güvenlik bilgileri yazan bir broşür çıktı. Burada da monitör kullanırken neye dikkat edeceğinizi yazmışlar. Böylece monitörün kutu açılımını tamamladık. İçindeki aksesuarları da gördük neler olduğunu. Şimdi birazdan bu monitörle test yapacağız. Görüntüsü nasıl olduğunu birebir göreceğiz. Şimdi L G monitörün menüsüne bakalım neler varmış. Buraya basıyorum. Bir defa bastığımca gördüğünüz gibi çeşitli menüler geldi. Ah, hemen gitti, kayboldu. Bir daha basıyorum tekrar. Şimdi buradaki game modlarını görüyorsunuz. Adaptive Sync var, F P S modunu görüyorsunuz, R T S modu, Game bir, Game iki gibi kendi modları var. Şimdi buradan geri gelelim. Tekrar basıyorum. Parlaklığı ayarlayabiliriz buradan. Kapatabiliyoruz. Tamamen kapatma tuşunu burada görüyoruz. Buradan giriş seçebiliyoruz. DisplayPort mu olsun, H D M I iki mi olsun, H D M I bir mi olsun onu seçebiliyoruz. H D M I bir ayarlarını değiştirebiliyoruz buradan. Bakalım başka ne var menüde? Sağ tarafa bak-, basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi hemen sağ tarafta da menüde bakın game modlarını değiştirebilirsiniz. Aşağıda bir, iki, F P S mi olsun, R T S mi olsun, parlak canlı mı olsun renkler, okumak için mi olsun renkler gibi farklı özellikler var. Game ayarları var, oyun ayarları var. Adaptive Sync yapabilirsiniz. Yani G-Sync ya da F-Sync gibi ayarları burada yapabiliyorsunuz. Aktif yapabiliyorsunuz bunları. Tamam, geri geliyorum. Burada renk ayarları var, kontrast ayarları var. Daha önce yapmış olduğunuz resetleri burada görebilirsiniz. Buradan inputları seçebiliyoruz. Girişleri hangisini kullanalım diye. H D M I bir mi, H D M I iki mi, DisplayPort mu? Şu anda DisplayPort takılı. Auto olarak da ayarlayabiliriz bunları seçeceğimizi. Bir de en şurada dil de seçebiliyoruz. Bakın burada İngilizce, Almanca bakıyorum acaba Türkçe var mı diye aşağı kaydırıyorum. Türkçe yok ne yazık ki, diğer diller var. O yüzden İngilizce'de bırakıyorum bunu. Enerji verimliliği ile ilgili bilgiler var menüde. Parlaklık L E D gelsin mi? Var mı şu anda Power L E D? Olsun mu? Hadi olsun diyelim Power L E D'i. Otomatik standby olsun mu? Kendine kendine kapansın mı? dört saat sonra kendi kendine kapansın. DisplayPort hangisi olsun? Şu anda DisplayPort bir nokta dört versiyonu desteklediğini görüyoruz.
Burada da on-screen display'in, yani bu ayarların kilitlen-, kilitlenmediğine yönelik olarak da ayarları yapabiliyoruz. Burada bilgileri alabiliriz. Burada da reset en başa dönebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bütün ayarları buradan yapabiliyoruz. Şimdi buradan çıkıyorum. Açalım şimdi monitörü, bakalım nasılmış görelim.
Monitörü ekrana bağladığımızda işletim sistemi G-Sync uyumlu L G monitör olduğunu tanıdı. DisplayPort kablosundan takınca doğal çözünürlük iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk çıktı. Yani iki K. Yenileme hızının da yüz kırk dört hertz olduğunu görüyoruz. Soldaki menüden G-Sync ayarlarını yapabiliriz. Tam ekran modu için G-Sync özelliği şu anda etkinleşmiş durumda. Şimdi oyun oynayarak monitörün performansını test etmeye başlayalım.
Gördüğünüz gibi L G monitör gerçekten de çok güzel yüksek çözünürlükte görüntüler sağlıyor. Şu anda görüntü Quad H D, yani iki K çözünürlükte oyunu en yüksek çözünürlükle izleyebiliyoruz. Gerçekten tam bir oyuncu monitörü olduğunu söyleyebiliriz. Monitörün köşesinde G-Sync ayarı vardı. Şu anda G-Sync ile Nvidia G-Sync ile uyumlu halde oyun oynanılabiliyor. Bugün de L G marka Quad H D bir monitör inceledik. Bu tür teknolojik ürün incelemeleri hoşunuza gidiyorsa eğer kanala abone olmayı unutmayınız. Çünkü bu tür incelemelerimiz devam edecek. Bir başka tanıtımda, bir başka incelemede, bir başka gezide ve bir başka yerde tekrar görüşmek üzere. Herkese selamlar.